Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri kavli. Ve emma şirketu sanaya, sanatlar, sanatlarda ortaklık, sanatlarda. Evet. Fel hayyatan mesela iki terzi ve sebagan iki boyacı. Bu misaldir yani. Yeşterikani ortak olurlar ala en yetekabbelel amale. Amelleri kabul etmek. Yani onlara gelen işleri kabul etmek üzere. O sana gelen iki terzi, sana gelen ne söyle işleri, işte dikimleri sen de kabul et, sen de kabul et. Ve yekunel kesbu beynehuma. O kazanç, yani elde ettikleri kazanç ikisinin arasına ortak olurlar. Feyecuz zalike. Olabilir. Bu caizdir. Yani birbirine vekil, birbirine vekalet vermiş olur. Ve ma yetekabbelu kullu vahid minhuma min ameli yelzemu ve yelzemu şerike. Mesela diyelim siz ikiniz, yani Muhammed ile Fatih ikiniz mesela anlaştınız, bir anlaşma, şirket kurdunuz. Yani gelen elbiseleri dikeceğiz. Sen de sipariş alıyorsun, o da alıyor, o da kabul ediyor, o da kabul ediyor. Ben Muhammed'e bir elbise verdim, ben elbisemi dik. Fatih de onu dikmeye yani yetkilidir yani ha. Fatih'e verilen elbise Muhammed diker, Muhammed'e verilen elbise o da diker. Yani ma yetekabbelu kul vahid minhum min amel yelzemu ve yelzemu şerike bak. Yani üstleniyorlar. Muhammed'in mesela kabul ettiği o iş, o dikim ona da lazımdır, onun şerikine de lazımdır. Yani onun da mesela ahdine, zimmetine girmiş oluyor, onun da zimmeti. O da sorumludur, o da sorumludur. Ha. Mesela ben gidip Muhammed'in de yakasını tutabilirim. Niye bu elbisemi dikmediniz? Niye kötü diktiniz? Veya Fatih'in de yakasını tutabilirim. Yani ikisi de sorumlu oluyor ha. فَاِنْ عَمِلَ أَحَدُمَا دُونَ الْآخَرِ yine فَالْكَسُ بَيْنَهُمَا نِصْفَانِ bak. Birisi çalışsa, dikse, o diğeri dikmese bile yine o kesb, o söyle gelen gelir ikisinin arasında nisf, yani yarı yarıyadır. Ha.
Söyle. Tabii ya, yarı demişler. Başta yarı yarıya demişlerse yarı yarıyadır. Yok. Üçte bir onun, üçte iki onun, o da o şekilde. Yani çalışmasa bile Muhammed'e elbise verdim. Fatih dikti. Değil mi?
Evet.
O mesela verdiğim ücreti yani verdiğim para yine ikisi paylaşır. Bu işte şirketül sanayidir. Sanatlar, sanatkarların şirketi, ortağı, sanatkarlar. Tamam. Birisine bir iş geliyor. İki kişi anlaşıyor. O iş ikisine gelmiş gibi oluyor yani. O da mükelleftir, o da sorumludur, o da sorumludur. Evet. Aha. Ve ama şirketül vucuh. Ha, şirketül vucuh, vucuh mana vecih, yüzdür ama burada ne söyle yani hatır, yani hatıra binaen şirket kuruluyor yani ha hatıra binaen. Ferracülani mesela iki adam yeşterikan ortak oluyorlar. Ve la mâle lehuma. Bak malları falan yok. Ha. Neye ortak oluyorlar? Ala en yeşteriya satın almak üzere bi vucuhima işte hatırlarına kredi. Buna kredi mi diyorlar? He? He. Kredi çekme değil yani kredi hatırları var yani ha. Yani ala en yeşteriya satın almak üzere ortak oluyorlar bi vucuhima işte o hatırlarına larıyla bir şey alırlar ve yabi'a satarlar. O kar onların arasında, ikimizin arasında. Muhammed ile Fatih diyor ya bizim milletin yanında kredimiz var, kıymetimiz var. Gidip yani peşin bir şey yok şimdi. Gidip malı borca alırız, satarız, kar ederiz, kar paylaşırız. O borçları da yavaş yavaş veririz. Olur işte. Şirketül vucuh. Fetesihu şirketu ala hada. Yani bunun üzerine ortak olmak sahihdir. Bu minval üzerine. Ve kullu vahid minhuma vekilü ahir. Bak her birisi diğerinin vekili oluyor. Fima yeşteri satın aldığı şeyde vekil oluyor. Fe in şerata en yekunel müştera beynehuma nisfeyni ferruhu kez. Bak fe in şerata şart koştular. En yekunel müştera satın alınan mal beynehuma ikisinin arasında nisfeyni yarı yarıya. Bak bu satın aldığımız mal yarısı benim yarısı senin deseler ferribhu kezalike. O zaman kar da ona orantılır. Kar da öyledir. Kar da yarı yarıya. Satın alınan mal yarı yarıyaysa kar da yarı yarıyadır. Ve in şerata tamam.
Eğer ferrubu keza o kar da yarı yarıyadır. Ve la yecuzu en yetefadala fi. Karda caiz değil tefadül yapma. Yani birisi diğerinden fazla alması caiz değil. Madem biz bu malı alıyoruz yarı yarıya, yani müştera satın alınan bak ve iza ve inşarete şart koştur en yekunel müştera satın alınan mal beynehuma nisfeyn ikisinin arasında yarı yarıyasa ferrubhu kezalike kâr da olur ve la yecuz caiz değil en yetefadala fi o kârda birisi diğerinden fazla alması caiz değildir. Kar malın oranına göredir. Ve inşareta ortaklığın oranına göredir. Ha. Ve inşareta ha şart koştular en yekunel müştera beynema selasen. Müştera o satın alınan mal aralarında eslas yani üçe bölünür. Yani üçlüdür. Nasıl? Yani Muhammed ile Fatih mal alıyorlar. Borca Fatih diyor iki benim, biri senin. O zaman ferruhu kezalik. O zaman satarlar iki Fatih'in, biri mesela Muhammed'in. Ve la tecuzu şirketu fil ihtitab. Odun toplamakta şirket kuralım. Yani gel bir şirket kuralım. Topladığımız odunlar sen ne toplarsan ben ne toplarım aramızda ortak. Yani yarı yarı olmaz. Vel ihtişaş söyle ot toplamak. Vel istiyad av avlamak. Ha, yani bu ne söyle mubah olan şeylerde ortaklık, vekalet batıldır. Yani bu mal değildir. Bu <laughs> ibahadır. Yani bu herkes serbesttir. Yani odunu ne kadar toplar o da. Evet. Yani işte ve mestadehu avladı ma o şek istadehu avlamış. Kul vahid minhuma her birisini avladı. Ev ihtetabehu veya topladığı odun. Fevellehu onundur. Dune sahibi o arkadaşın değildir. Herkes kendi avladığı av onundur. Söyle o arkadaşın değildir. Evet. Ha ikisi avı mesela vurmuşlar olur. Mesela birisi avı kovalamış, diğeri vurmuş. O yani birbirine yardım etmişler, o başka. Ama yok sen gitmişsin bir av ayrı yapmışsın. Ben de ayrı yapmışım. Bundan bu benimdir, senin hakkın yok. O seninki de benim hakkım yok. O. Ve izâ iştereka ve li ahadima bâlun ve lil âkhir râviyetun. Böyle ortaklık işte şirket kuruyor ve li ahadima bâlun birisinin katırı var mesela veya traktörü var ve lil âkhiri diğerinin de raviyetun. Raviye o ne söyle su taşıma kabı, su taşıma kabı. Evet.
Su tulukları, su taşıma.
Tanker.
Hı?
Tanker.
Tanker diyelim, tamam. Traktör bilirsin, tanker bilirsin. Öyle diyelim. Ha. Raviye su. Ha. Yestakil ma'a aleyha. Yestaki aleyhel ma'a. Ha. Yestaki su çekiyor. Aleyha o söyle hı?
Tankere. Tankere. Raviyeye.
O raviyenin üzerine el ma. Yani o kabın üzerine veya o katırın üzerine. Aleyha katırın üzerine. Katır. Katırın üzerine su çekiyor. Ama katır Fatih'indir. Mesela o kablar o Muhammed'indir. Yani o tuluklar. Veya traktör Fatih'indir, tanker Muhammed'indir. Vel kesbu beynehuma. Kazandıkları neyse aralarında yani yarı yarıyadır. Bu lem tesih şirketu. Bu şirket olmaz. Çünkü su getirmek diyor, su da helal bir şeydir. Yani bu mal, kimsenin malı değil. Kim su getirirse onundur yani ha. Yani ortaklık olmaz. Vel kesbu kulluhu, bütün o gelir lillezi istaka. O su çeken traktör Fatih'indir. Söyle tanker senindir. Değil mi? Ha. Tank mı tanker mi?
Tanker.
Tank.
Su tankeri.
Su tanker.
Ben
Ha. Su tankeri Muhammed'in, traktör Fatih çekiyor. Ha. Vel kesbu kullu lillezi istaka. Kim su çekiyorsa bütün o gelir onundur. Ve aleyhi ecru misil raviye. Onun üzerine ecru misil raviye. O raviye işte o tankerin, o kabın ücretini verir. Ecru misil. Ecru misil yani onu kiralamış oluyor. Ha.
Tankeri
Kirasını verir. İnkâne sahibel bagli. O su çeken katır sahibi, traktör sahibi. Su çeken traktör sahibidir. Ha. O tankerin kirasını verir, ücretini verir. Ha. Ve inkâne sahibel raviye. Ha, su çeken tankerin sahibidir. Ha, katır Fatih'indir. Mesela su kabları senindir, Muhammed'indir. Muhammed su çekiyor. Katırla kablarıyla su çekiyor. Katır Fatih'indir. O zaman fe'aleyhi ecru misil bagli. O zaman katırı kiralamış oluyor Muhammed.
motorun parası, katın parasını verir.
Ha, motor.
Ben.
Motora getirelim. Ha, motor Fatih'in, traktör, tank Muhammed'in. Muhammed çekiyor. O tankla su çekiyor. Ha, para Muhammed'e gelir. Ha, senin mesela traktörünün ücretini verir.
Ben.
Ve kullu şirketin fasidetin ferribhu fiha ala kadril mal. Bir şirket ki fasid olursa, yani dediğimiz şartlara, işte şeriatın dediği şartlara uygun değilse, şirket kurmuşlar. Ferribhu kâr fiha ala kadril mal. Mal miktarına göredir. Yani onların belirlediği şeyde değil. Ve yaptul şartı tefadülü. Mesela o tefadül şartı iptal oluyor. Tefadül yani birisi diğerinden fazla. Yani şimdiye kadar hep yani sahih şirket. Bir şirkete faside. Mesela diyelim işte yani traktörle tank üzerine şirket kurdunuz mesela. Yani veya mesela
Oduncu. Oduncu olmak.
evet, evet. Bir fasid bir şirket. O geçti ya dedik mesela
Odun toplama falan.
yok. Yani dedik şirket mesela parayı meydana koymak. Malda ortaklık olmaz. Yani mesela birisi mesela 20 koyun getirdi. Birisi 40 koyun getirdi. Karıştırdılar. Bu şirket olmaz. Yani böyle bir
Mal ortaklığı olur biraz.
yani onun mesela onun yarısını yarısına satma olmadan olmaz yani. Ha, malı karıştırıp ortaklık olmaz yani böyle. Ha. Bunu diğer mi yaptılar? Malı da sattılar. Kar, yani fasit bir ortaklık yaptılar. Malı da sattılar. Kar geldi. Kar o mala göredir. Yani onların şartına göre değil. Yani birisi demiş kar mesela bana iki, sana bir, öyle değil yani. Yarı yarıya. Kimin malı daha çoksa karı daha fazla olur. Kim malı daha azsa ona göre kar mala göredir. Ha. Yani o ortaklık fasid sahih olursa kar onların belirlediği şekilde olur. Ama fasid bir ortaklık olursa, yani şeriata uymayan bir ortaklık olursa kar oldu, tartıştılar, mücadele şey yaptılar birbiriyle, o kar malın oranına göredir. Onların şartına göre değildir. O kadar. Kullu şirketin fasidetin ferribuhu fiha ala kaderil mal ve yaptulu şartu tefadül. Kar o mala göredir. O tefadül şartı orada iptal oluyor. Yani birisi diğerinden fazla. Ve izâ mâte ahadu şerikeyn. Evet. İki ortaktan birisi ölürse ev irtedde, mürted olur nauzubillah. Yani İslam'dan çıktı, dinden çıktı. Ve lahika bidâril harbi, gitti dar harbe, kafirlerin evine mesela ulaştı. Kafirlerin memleketine ulaştı. Betaleti şirketu, ortaklık iptal olur. Yani o tam otomatikmen fesh olur yani ha.
Yani ölü artık ölünün ölüsü ya, şerik zaten vekalet veriyor yani sen ortağın vekilisin. Ortağın öldüğü zaman artık bitti yani. Ölünün vekili olmaz. Ha. Veya kafir mürted olmuşsa mesela onun da vekalet bozulur. Gitmiş Darül Harbe. Ve leyse li vahidin mineşşerikeyni en yuaddiye zekate malil ahir illa bizni. Bak iki ortak leyse yoktur li vahidin mineşşerikeyn ortaklardan herhangi birisine en yuaddiye eda etmesi zekate mal ahir o diğer malın zekatını eda etmesi illa biizni. İlla onun izniyle olur. Yani iki kişi ortak ticaret yapıyorlar. Mesela zekat mesela bir miktar zekat ikisine düşüyor. Birisi bir kısım ona, bir kısım ona o ödüyor değil mi? Ha. O kendininkini öder, onunkine karışmaz. Yani onsuz ödeyemez. Ve leyse li vahidi mineşşerikeyn en yuaddiye zekate malil ahir illa biizni. Ha. Onun izni olmadan ödeyemez. Fe in azine kullu vahid minhuma li sahibi. Ha. O da arkadaşına izin verdi. En yuaddiye zekatehu, zekatını eda etmesi için o da izin verdi, o da izin verdi. Ne oldu? Fe edda kullu vahid minhuma. Her birisi eda etti. O da gitti zekat verdi, o da verdi. Yani Muhammed Fatih'e izin verdi, Fatih de Muhammed. Muhammed kendi zekatını verdi, Fatih'in de. Fatih de kendini Muhammed bir fazla oldu. Bir tane fazla oldu. Kimin kesesinden gider? Fesani daminun. <laughs> İkinci veren yani sorumludur yani. İkincinin kesesine gider. İkinci veren sorumlu. Nereye bakıyorsun? Ne oraya bakıyorsun? Ne yapıyorsun İbrahim? İkinci veren sorumludur. Alime bi edail evvel ev lem ya'lem. Bilsin veya bilmesin. O birinci vermiş yani haberi olsun veya olmasın. Yani sorulur kim önce vermişse o geçerli. O ikinci geçersizdir. Yani o sorumludur yani ha. Yani onun kesesinden gidiyor yani.
Kendi kesesine varar. İkinci verenin kesesine varar.
Hı? Hı. Onun kesesinden gider yani ha. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Peki mesela.